Gerçekten de çok önemli bir anlaşma kadın basketbolu için. Yüzler gülüyor dedim. Siz de güler yüzle geldiniz. Neler hissediyorsunuz? Neler söyleyeceksiniz?
Evet, bizim özlemle beklediğimiz bir sponsorluktu. Hakikaten kadın basketbol takımımız için çok önemli bir anlaşma. Özellikle süresinin 5 yıl olması, Odeabank'ın bundan sonra ismimizin yanında anılması bizim için çok önemli. Tabii ki kadın basketbolu her geçen yıl daha yukarıya çıkıyor. Milli takımlarda alınan başarılar, kulübümüzde alınan başarılar hakikaten bu sponsorlukta daha da ilerleyeceğini düşünüyorum. Güzel şampiyonluklar inşallah hep birlikte yaşarız. Hem camiamıza, Galatasaray hem Odeabank'a hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten de çok önemli bir anlaşma. Sizlerin de çalışmalarıyla bu sene inşallah kupaları alacağız.
İnşallah, inşallah alacağız. Takımımız zaten ilk turnuvadan döndü biliyorsunuz. Orada ilk kupamızı aldık hazırlık turnuvasında. Bundan sonra çalışmalarımıza bütün hızla devam ediyoruz. İlk maçımız olan Cumhurbaşkanlığı'yla lige iyi bir başlangıç yapmak istiyoruz.
Cimbom derbi sever diyoruz inşallah.
Cimbom derbi sever, evet. İnşallah sonucu da güzel olur. Şampiyonlukla bitiririz. Kupayı alıp Cumhurbaşkanlığı kupasını kazanıp güzel bir başlangıç yaparız.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza da katıldığınız için.
Sağ olun, yayınlar.
Yavaş yavaş.